Emre merhaba.
Merhaba Ömer abi.
Emre, kaç yıldır Denizlispor'da oynuyorsun?
altı seneden beri Denizlispor altyapısındayım Ömer abi.
Evet, altı senedir neler yaşadın biraz bahseder misin?
altı senede e, A takıma çıkma başarısı gösterebildim. E, Süper Lig maçında forma giydim. E, antrenman...
Gurur verici değil mi senin açından?
Efendim?
Senin açından gurur verici bir olay.
Aynen, gurur vericiydi. İşte de, inşallah devamı da gelir Ömer abi.
Evet, şimdi U on dokuz takımındasın.
Aynen.
Yeni sezon hazırlıkları devam ediyor. Nasıl gidiyor sezon, yeni sezon hazırlıkları?
Yeni sezon hazırlıklarımız, Memiş hocamız gayet iyi e, bizi takımı yaptı böyle. İyi geçiyor Ömer abi. Onun dışında antrenmanlar olsun, gerek takım birlikleri olsun, verimli geçtiğine inanıyorum. İşte maçlar ile alakalı bir açıklama gelmedi. En kısa sürede onun da bir açıklama kazanarak, yani belli değil Ömer abi, işte o yüzden sıkıntı.
Maç programı belli değil, değil mi? Belirsizlik var.
Belirsizlik var ama biz antrenmanlarımızı hız kesmeden devam ediyoruz.
Evet, geçen günde hazırlık maçı yapmıştınız.
Aynen, dört üç mağlup olduk Ömer abi ama iyi performans sergilediğimizi düşünüyoruz takım halinde.
Evet.
Bir şeyler verdik.
Değil mi? Yeni toparlanan bir takım olarak.
Aynen, yeni toparlanan bir takım olarak gayet iyi şeyler verdiğimizi düşünüyorum. Memiş hocamız da aynısını söyledi zaten. Yani şu anlık her şey yolunda.
Evet. Peki senin hedefin ne ileride?
Benim hedefim şu anlık tabii A takıma çıkabilmek, orada kalıcı olabilmek. İleride de Avrupa inşallah.
Peki, teşekkür ederim, başarılar.
Sağ ol Ömer abi.
Deniz, kaç yıldır Denizlispor'da oynuyorsun?
Ben U on birden beri Denizlispor'da oynuyorum. Yaklaşık on yıl oldu.
Evet, şu anda da U on dokuzdasın.
Evet.
Peki bu on yılda neler oldu biraz bahseder misin?
Ben Denizlispor'da çok şey öğrendim. Yapmam gereken her şeyi burada yaptım. Umarım daha da yapacağım yani burada. Hedeflerim yüksek.
Peki e, yeni sezon hazırlıklarına devam ediyorsun. U on dokuz takımındasın şu anda. U on birde başladın, U on dokuza kadar geldin. Bundan sonrası için A takımı kalıyor değil mi?
Efendim?
Bundan sonra A takımına geçme kalıyor.
Evet işte tek hedefim o şimdilik. İlerledikçe daha büyük hedeflerim olacak illaki.
Evet. Peki U on dokuzda çalışmalar nasıl gidiyor?
Şu an iyi gidiyor gördüğünüz gibi. İyi çalışıyoruz. Sezon daha ne zaman başlayacağı belli değil ama biz çalışıyoruz.
Hedefi ne olacak U on dokuz takımın, Denizlispor U on dokuz takımının?
Her zaman yukarıya oynamak bizim hedefimiz. A takıma da oyuncu kazandırmak en büyük hedefimiz bu.
Peki e, kadro nasıl? Bunun için uygun mu sence?
Bence uygun, hepimiz yeteri kalitede iyi oyuncularız, iyi oyuncularız. Gelecek vaat ediyoruz. Umarım iyi şeyler yapacağız.
Değil mi? Uzun süredir bir arada oynayan arkadaşlarla berabersin.
Evet, evet. Takımda arkadaşlık ortamı falan gayet iyi.
Hedef yukarılar diyorsun.
Evet.
Peki. Teşekkür ederim. Başarılar.
Sağ ol.
Dur şöyle. Ertuğrul, e, ne kadar zamandır Denizlispor'da oynuyorsun?
Bu sene beşinci yılım olacak Denizlispor'da.
beş yılda neler yaşadın biraz bahseder misin?
beş yılda ilk geldiğimde on altıda geldim. on altıdan U yirmi bire kadar her kategoride oynadım. A takıma kadar çıktım.
A takıma da yükseldin.
Ama işte orada kalıcı olmak önemli. Yani A takıma çıkmak değil. Bir daha indim. İnşallah tekrar daha güçlü döneceğim. Daha güzel şeyler olacak.
Peki U on dokuz takımı şu anda hazırlanıyorsunuz. Ee, nasıl gidiyor U on dokuz takımında çalışmalar?
on dokuz takımında işte başlayalı bu üçüncü hafta. Bir hazırlık maçımız oldu. Maçta kendimizi görme şansımız daha iyi oldu. Yani eksiklerimizi falan gördük. Yani şu an iyi bir çalışma ortamı var. Takımcak. İnşallah daha iyi olacak.
Senin hedefin ne? Biraz, gerçi biraz önce söyledin, A takımına yükselmekle biraz daha geniş olarak bahseder misin? Neler de yapmayı düşünüyorsun? Bunun için e, neler yapacaksın daha iyi olmak için?
Daha iyi olmak için iş, yani işime daha sıkı sıkı sarılacağım. Hedefim zaten Denizlispor'da kalesini korumak. Bunun için, evet, A takımda kalıcı olacağım.
Gidip gelmiştim, bu sefer kalıcı olacağım diyorsun. Peki şu andaki kadro nasıl sence Denizlispor'un U on dokuzda?
Şu an kadro kalitemizi, yaşımız küçük oldukça ben takımın büyüklerindenim, kaptanlarındanım. Yaş, yaş küçük olduğu halde yani iyi bir takıma sahibiz teknik olarak.
Takım olarak e, neresi olacak? Hedefin olacak takımın?
Hedef ilk üç.
İşte.
Denizlispor'da.
Peki. Teşekkür ederim. Başarılar.
Yani sağ olun.